Niye kızım?
Kameraya göster. Neden çok para harcıyor?
Hemen kızar değil mi? Çok para harcadınız. Kov oğlum kediyi, kov. Yemiyor. Attık, ziyan oldu bak.
Kedi.
Kızım buraya bak.
Kızım sen yemeğini ye, boş ver kediyi.
Ay, geliyor.
Pist. Hani nerede? Pist, pist.
Yunus'un yanına çıktı.
İtikle oğlum. İtikle.
Öbürkü peynirimiz, tamam mı? Bu da patatesimiz. Kıymalı yok, tamam mı? Biz kıymalı almadık.
Yemiyor da attık. Yese
Yemez abi, yemez.
hem yemiyor hem istiyor.
Verdiniz mi?
<laughs> Bir tane parça verdim.
Geçmiş olsun abi.
Olsun. Biz
Bir 200. müşteri falansınız ona bir yemek verin.
deneyelim de biz sonra şey kalmasın üstümüzde.
Yemez.
200. olduk hadi. <laughs>
Yine geliyor.
Patates.
Gene mi geliyor? Ayağınla itikle oğlum.
Yok baba, yürü sadece.
Hadi yiyin kalmasın, bitirin onları. Ayağınla itikle oğlum, itikle.
Aa, benim bırak. <laughs>
Kedicik.
Yeme sen yemeğine bak.
Tamam, kediyi bırakın, siz yemeğinize bakın hadi.